Arkadaşlar merhaba. Sezonun sonuna çok yaklaştık. Artık kullanacağım desteği de sezon sonunda belirlemem gerekiyor. Panoramaya baktım. Dünyada ikinci sırada. Biraz Pekka balon deneyeyim dedim de olmadı yani. Eşleşmeleri yenemedim. Ayrıca oynadığım klasik Pekka destesini de herkes oynuyor. Bu sefer de antileri çok çıktı. Bazı eşleşmeler çok zorlayıcı. Ama sezon sonunda gizli bir tane destem var. Cehennem ejderini max yaparsam onu kullanacağım. Şimdi ilk rakibimize geçelim. Birlikte metayı deneyeceğiz. İlk rakibi de bulduk. Geçen videoda yendiğim eleman bu. Hatta fıçı attığında elektro ruh sayesinde ana kulemizi falan açmıştık. O sayede yendik. Felaket kulesi var ve bizde yıldırım gibi bir kart olmadığı için durduramayacağız. O yüzden bir x'teyken koparmaya çalışacağım. Okları bile kullanmadım. Atakları lazım olabilir. Biraz daha agresif oynayacağım için öyle doğaçlama oynamam gerekiyor. <laughs> Soldan Goblinstein. Felaketini çıkaracak mı? Yok. Roketi de efsane attı bu arada. Kolay değildi tutturmak. Şöyle öfke atalım. Koç binicisiyle saldıralım. Roket elinde yok. Felaket atmak zorunda. Onu da atarsa Goblinstein'i çalıştırırız. <laughs> O yüzden atmadı da Tomruğu yanlış attı. Güzel. Böyle bir x'teyken vurabildiğimiz kadar vuralım. iki x'teyken yakalamamız daha zor olacak. Bu arada dünya finallerinde de beklenmeyen şeylerden bir tanesi oldu şimdi. Oklar atalım ilk önce. İlk elenen isim Ta oldu Griko ile birlikte. İkisi de Japon oyuncu. Griko çok şaşırtmadı da sonuçta Ta Muhammed Light'ın yeni rakibi falan diyordu herkes. Şöyle öfkeyi de atalım. Gerçi Ta'nın eşleşmeleri çok iyi değildi. Riley'e karşı bait alması gerçekten çok sıkıntıydı. Bir de Goblinstein'ı bait deste oynuyor. Goblinstein sonuçta biliyorsunuz dengesiz kart. Bir de onu kullanıp bait destesini alıyorsun. Daha iyi bir destede kullanabilirdi. Şimdi koç binicisi umarım felaketi çıkarır. <laughs> Rakip de enayi değil tabii. Çıkarsa bu sefer felaketi Goblinstein'e yakalardık. Bu eşleşmede Pekka'yı bu sefer hiç çıkartmayacağım. Çünkü koruyabilecek kartımız yok. Felaket de yedi iksiri rahat bir şekilde kesmesin. iki x'e bayağı bir önde girdik. Buradan bir şansımız var. Kazanabilmek için yine beklenmedik şeyler yapmamız lazım. Sol hayalet prenses için. Balıkçıyı da attım. Özellik. Tamam, fake olanı sola atmış. Çok iyi. Ayıcık vur biraz. Bir tane vursaydı en azından. Koç birincisi. O bombacıyı kesmedi. Bilerek mi yaptı onu? Ana kule açacakmış. Rakip de roketi güzel atıp kolay olanı yapamadı. Fıçıya karşı bombacıyı atalım. Bir de hayalet prensesi öldürelim hemen. Ulan hayalet yine sattın bir şekilde. Goblinstein. Neyse okları şimdi atakta kullanırız da geriye düştük. Felaketi yanlış kullandı. Şimdi koç birincisi kuleye gidecek. Roket atması lazım ona.
Ah be, çeteyi çıkarmadı. Koç birincisinin canı azmış. Oklar oturmadı şimdi. Balıkçı atalım ilk önce. Fıçıya bombacı. Şu an rokete dönemez. <laughs> O kadar kolay değil. Sağdan Goblinstein. Felaketi çıkar ona. Soldan gireceğim. <laughs> Şövalyeyi de çıkardı ona. Destekleyelim öfkeyle. Oo, fena yakaladık ters köşeye. Ulan ya şansa bak. Tazıcılar da çoğaldı işte. Klasik Pekka güçsüz kalıyor havaya karşı. Goblinstein var bir. Bir de yıldırım ekliyorlar destelerine. Öyle bir sıkıntı var. Amacımız üç taç. Yoksa başka türlü yenemeyiz. İşte klasik Pekka D S'sinin de antileri bunlar olduğu için sezon sonu daha da çoğalacak. Yani böyle on saat on bir saat kala. Güzel, koç birincisi kulede. Vurmamızın hiçbir önemi yok bu arada üç taş atmadıktan sonra. Goblinstein'le savunalım. Öyle hemen kule vermek istemiyorum ama işte <laughs> yıldırım. Oklar atalım ki alamasın hemen. Oraya biraz daha iksir harcasın. Cehennem ejderini falan çıkarsa en önden Pekka'yı da basabiliriz. Onu yapıyorduk da rakip üçlü minyonla birlikte oynuyor. Yani o, o yüzden onu da yapamayabiliriz. Sağlı sollu güzel vurduk. Şimdi rakip nereden gelecek o da önemli. Arkadan böyle çok ağır kart atmayalım. Balıkçı atacağım. Şimdi atak yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. En azından yıldırımı dönmediği için Goblinstein'le biraz savunmaya kalalım. Balıkçıya ne atacak o da önemli. Cehennem ejderhasını çıkardı. Soldan Pekka'yı da basamıyorum. Hayalet atalım. Dediğim gibi üçlü minyonu var. Ona da oklar falan alsak on iksir bir anda çıkarılmaz. Savunmayı güzel yapacağız. Cehennem ejderhasını falan da kesiyoruz özellikle. Okları da atalım. Güzel savunmaya bakar mısın? Yani kartlarını kestik ama kule gitti. Hatta iki tarafı da veriyoruz. Maçın başında bu yüzden bu eşleşmede iyi vurmanın önemi yok. Bir anda zaten iki kule verdik. Savunma yapmak neredeyse imkansız. Üç tacı da iyi hasar çıkardık. Ne yapsak? Ortadan hayalet basalım. Kara kartı çok yok. Pekka'yı basmayacağım. Cehennem ejderi varken enayilik olur. Erkenden çıkardı. Üç taca gidiyoruz. Hadi bakalım. Cehennem ejderi tersten gitsin. <laughs> Savunmaya bir şey yapamayız. Oklar oturacak. Ulan Valkyrie'ye bak. Cehennem ejderini geri getirdi. Bela etti başımıza. Sıfırlayalım cehennem ejderini. Adam hala atağa geliyor. O balon alana kadar biz alırız sağ tarafı. Hadi. <laughs> Öfkeyi de attım.
<laughs> Bambaşka enayi, bir de emoji atıyor utanmadan. Bu eşleşmeyi zaten bir arada buna karşı kazanabiliyorum hata yaptığımda. Diğerleri vermiyor bile. Ulan ya şuraya bak. üç bin üç yüzü tekrardan geçtik. Son maçı da geçelim. Gelen eşleşmeler fena. Sonraki bir de bulduk, kupası bizden daha yüksek Polaris geldi. Topçu birliği kullanıyor. Bu en son mezarlığa dönmüştü. Eğer mezarlık destesi arıyorsanız bence Polaris'inki çok iyi. Yani biraz daha klasik versiyona benziyor. Bina kartı olarak top var. Bir de Goblinstein'la birlikte oynuyor. Onu da çıkardı. Şimdi biz ne yapsak? Sola pek atarız. Bu eşleşmede de yine agresif oynamak lazım. bir x'eyken yakalamak lazım. iki x'teyken elleri çok güçleniyor Pekka'ya karşı. Hiç gerek yoktu aslında mezarlığa. Şimdi dönüşünde bir şansımız var. Goblinstein de atalım. Yine mezarlık çok vurmasın. Kartları güzel topladık. Şimdi bombacıyı, balıkçıyı atsak zehir var biliyorum. O yüzden bekleyeceğim. Nasıl tepki verecek? Ona kasırga atar mı? O önemli. Ölsün orada. Özellik koç binicisi. Topu yıkacağız. Çok iyi. Şövalyeyi de keselim. Vuracağız da istediğim kadar yakalayamadık ya. Öne geçtik çok iyi ama <laughs> daha fazlasını bekliyordum açıkçası. Rakibin defansı çok güçlü. Topçu birliği olmasa bence kulesini indirmiştik. Rakibin desteği kullanacaklar varsa bence topçu birliğini koymayı unutmayın. Çünkü prenses de bu kadar iyi gitmeyebilir. Gerçi baktığımız zaman da rakibin destesine tam mezarlık destesi diyemiyorum. Evrimli bombacısı var, Goblinstein'ı var. Kasırgası da var. Yani vuramadığı yerde mezarlıkla diğerleriyle vuruyor. on ikisini görür görmez köprüden atıyor her şeyi. Öfkeyi de kullandım defans. Artık dönüşünde yakalayabiliriz gibi. Kartları sağdan toplamışken bir Goblinstein de atalım oraya. Tank olsun hayalete falan. Soldan koç binicisi. Şöyle evrimli bombacı kuleye de vuracağız. Özellikle bastım. Oo, sağdan çok iyi yakaladık. Devamını getirmemiz lazım. Şimdi iki x olduğumuz için öyle de atağa kalkması lazım ki tekrar dönüşünde kartları toplayalım. Evrimli bombacısı döndü ama. Okları hemen atalım. <laughs> Hazır tuttum da. İkinciyi vurma. Ulan ya yapacak hiçbir şey yok. Okları da erken atmam lazımdı. Bu sefer de mezarlık vuracaktı. O yüzden kötü yakalanmış olduk. Soldan girelim bir anda. Biz bir atak daha savunamayacağız gibi. Şimdi D C'yi hemen döndürüp ikinci atağı da sağdan kurmamız lazım.
Goblinstein de çıktı. Desteği hemen döndürdük. Koç binici elimizde, hemen girelim. Tekrardan kurdu defans. Öfke. <laughs> Koç binicisi de vurdu da yok. Gitti artık. Goblinstein. Köprüde kessek. Hayalet. Güzel. Özellik çalışacak. Hayalet vur artık iskeletlere. <laughs> Son zehire gidiyoruz. Balıkçı. Yok, gitti artık. Onu da kasırga atıyor. İşte dediğim gibi kasırga, evrimli bombacı her türlü zaten kuleye de vurabiliyor. Çok da yaklaşmıştık. beş yüz yetmiş beş can. İşte topçu birliğinin gücü. Yoksa çoktan almıştık kulesini. üçte iki yaptık ama aslında gelen eşleşmelerin hepsi zordu. Topçu birliği olmasa üstteki eşleşmeyi yeneriz de. Rakip o oynayışa rağmen yenebiliyor. Dünyada yüz beşinci sıradayız. Genelde antilerde gelmeye başladı. Duruma göre D S'yi değiştirebilirim. Diğer D S'yi de gösteririm hatta. Bir cehennem ejderi max değil. Yıldırım da bu D S'de iyi gidiyor. Bu D S sanki bir bait zorlar gibi geliyor. Onun dışında iyi eşleşmeleri olur. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.